Can make a toy tower.
Herkese merhaba
Herkese merhaba
Place them on top of
arkadaşlar.
arkadaşlar.
each other and let's see how tall we can make them.
Nasılsınız?
Nasılsınız arkadaşlar?
Arkadaşlar bugün yine Almira ile birlikteyiz.
Heh.
Burası neresi Almira?
Bluey'nin odası.
Bingo?
<laughs>
<laughs> Pardon, burada bingo da var sanki. Bir yatak, iki yatak.
Burada da oyuncaklar yatıyor ben.
Bir kitaplık, iki kitaplık. Yalnız odaları da güzelmiş ha. Senin, senin de var şu toplardan, uyurken açıyoruz.
Beğendim.
Aa, çok güzelmiş. Aa, peki bir şey sorabilir miyim? Bu çanta ne alaka Bluey ile Bingo'nun odasında?
<laughs>
Onlar erkek değil mi?
Belki annesi ve babasınındır.
Almira, Almira, Bluey ve Bingo bir macera yaşasın mı bugün?
Aa bakın arkadaşlar. Yaşasın.
Ama açıyorsun yine hediyeleri. Arkadaşlar bu Almira hediye canavarı.
<laughs>
Nerede hediye görse hemen açıyor.
Şimdi hazine avımız Bluey ve Bingo gelmeden.
O zaman bir şey söyleyeceğim.
Aa bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar aklıma süper bir fikir geldi.
Bunu bir yere saklayalım.
Hayır tamam, onu değil, başka bir şey olsun.
Neyi sakladığımı göstereyim mi? Neyi saklayacağımı.
Arkadaşlara göster.
Ama burada bir sürü oyuncak var. Neyi sakladığımı fark...
He tamam, önce bana bir göster neyi saklayacaksın.
Hı.
Küçük bir şey olsun ki hemen bulunmasın. Aa, kedi yalama şeyi.
Avokado su.
Evet tamam, avokadoyu saklıyor.
Sakladım. Gitti.
Ne kadar çabuk sakladın.
Zor bir yerdi. Pardon.
Arkadaşlar o zaman şimdi karakterlerimizi çıkaralım, arkadaşlarımızı.
Arayabilirsin. Sonra sen sakla, ben arayayım.
Ee, ben kendimi çıkarıyorum. Bir dakika.
Ben de kendime.
Neredeyim ben? Arkadaşlar. Aa, buldum işte.
Bandit!
İki...
Hayır ya.
<laughs> Ayağım.
Bu babası ya. <laughs> Bir dakika.
Bluey!
Burada.
Ben kendim.
Bingo!
Beni de beni de arattırır mısın? Ben çünkü sakladım.
Aa, ararken de şu ortalığı da biraz topla-, toplayayım. Konfeti patlatmayı çok severim arkadaşlar. Uf, karnım acıktı. Birazcık da şeker yiyelim mi? Sana veriyorum, al.
Hadi arasana.
Oo maşallah hemen de yedin.
<coughs>
Şu kitabı da yerine kaldıralım.
Hadi ara.
Arayacağım ama bir dakika. E, eşyaları önümden çekiyorum kardeşim. Ararken kolay bulayım diye.
Benim koyduğum yer çok zor bir yer.
Hmm. Bakacağım şimdi. Şu konfetiyi de patlatayım. Bu kağıt ne?
Hadi,
Gitti. Bu saksı buraya mı konulur ya? Abo, düştü.
hadi arasana.
Arayacağım. Şu hediyelerde olabilir mi? Of, karnım acıkmıştı. Dur şunu yiyeyim. Oh.
Bunu da ben yiyeyim.
Sen biraz önce yemiştin zaten.
<laughs>
Yeni yıl hediyelerimiz.
Hadi ara.
Şimdi buranın içine bakmayı düşünüyorum. Bir bakayım altına.
<laughs> Cam ağacını kaldırdı.
Evet. Yok. Şimdi buralara bakalım. Bir dakika. Bu ara birazcık gülüyorum. <laughs> Çok komikmiş. Ne diyorsun kedi? Sen bir geç şu yatağın üstünde dur.
<laughs> Durmuyor.
Neden durmuyor?
Canı istemiyor.
Geç şuraya.
Tamam bırak hadi anne, durmuyor.
Şurada dur. Neyse tamam, al halının üstünde dur. Sen seversin, cırmıklarsın. Burada olabilir mi? Burada olabilir mi?
Yok ki, bir ipucu vereyim, orada yok.
Oo, bunlar da boş boş çıktı ya. Geri gidin.
Söylüyorum, orada yok.
Tamam. Teşekkür ederim yardımın için. Ee, şurada olabilir mi? Çık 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 çık.
Orada yok.
Şu kağıt. Aa! <laughs> Arkadaşlar tamamıyla yanlışlıkla buldum aslında. Bu kağıdı kapının arkası altından göndermek istiyordum ve kapı açıldı. <laughs> İyi miydim Almira?
İyiydin. Bravo.
Gerçekten yanlışlıkla buldum ama buldum ve çok mutlu oldum.
Hadi sen sakla. Neyi saklayacaksın göster.
Bak buldum buldum buldum. Ver bakalım şu çubuğu da ben yiyeyim. Ben hak ettim. Şu konfetiyi de bana patlat hemen kardeşim.
Patlatmıyorum. Ya bir tane şey buldun diye bu kadar şey yapılmaz ki.
Wow! Kardeşim.
Ya hadi sakla.
Oo, tamam, bir tane daha şeker yiyeyim. Ben buldum çünkü. Ben kazandım. Tamam, şimdi sen gözünü kapat. Ben ne saklayacağımı söyleyeyim. Ee, ben ne saklasam arkadaşlar sizce? Şöyle küçük bir şey olsun. Bu tavşan olsun mu?
Olur.
Tamam. Baktın mı sen? Şimdi sen git Almira, ben bu tavşanı bir yerlere saklayayım.
Tamam. Ben de.
Ben sana gel deyince gelirsin, tamam mı?
Tamam ben de.
Bulamayacağı bir yere saklamak istiyorum arkadaşlar. Yok, buraya saklanmıyor. Buraya da saklanmıyor. Şurayı da deneyelim. Bir dakika. Sen yerine git artık. Şurayı da deneyelim. Tamam, sakladım Almira, gelebilirsin.
Verdim.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Kardeşim bul bakalım.
Arkadaşlar acaba nerede? Aa, burası açılıyor mu? Ee, aa, bir şey geldi. Bir ses geldi. Kazanırsan bana da şu konfetiyi patlatırız.
Sana iki tane konfeti sakladım.
Küçük tavşan acaba?
Bakalım kolay bulacak mı?
O küçük tavşan acaba nerede?
<laughs> İpucu alamazsın.
Bir tane ipucu alabilir miyim? Ben sana verdim ama.
Yo, ağacın altında değil dedin. Ben de sana ipucu vereyim.
Hayır, burada değil dedim.
Tamam, ben de sana ipucu vereyim.
Ver.
Sandıkta değil.
Sandık nere ki?
Oyuncakların olduğu sandık. Of, evi çok dağıttın ama Bingo.
Bulmam lazım.
Bingo, ne yaptın resim çerçeveme? Of, annem görünce çok kızacak sana. Tekrar toplayacaksın değil mi? Ay, odayı o kadar dağıttın ki sana inanamıyorum. Ay, ne yapıyorsun ya?
Ya arıyorum ya.
Ama ben ararken ben topluyordum hep. Arkadaşlar bulamıyor, bulamıyor. Bulamıyor arkadaşlar.
Ya dalga geçme ya.
Aa, dalga mı oluyor bu?
Dikkat mi dağınık?
Çok güzel yere saklamışım bence. Evin altını üstüne getirdin Almira. Annemiz görürse çok kızacak. Konfeti niye patlatıyorsun? <laughs> Bulmuş gibi kendine konfeti patlatıyor. <laughs>
Bir ipucu.
Uy, evi nasıl dağıttı?
Bir ipucu lütfen. Bir ipucu lütfen.
Nasıl bir ipucu vereyim? Evin altını üstüne getirdin.
Ama lütfen.
Lütfen yok. Sen bulacaksın hadi. Pes etmek var mı?
Buralarda mı?
Pes mi edeceksin yoksa?
Etmiyorum.
Evet, buralarda.
Buralar.
İpucu verdim sana. Evet.
Hani buralardaydı?
Oralarda zaten. <laughs> Arkadaşlar şu an o kadar eğleniyorum ki. Bence siz de eğleniyorsunuz. Çünkü nereye sakladığımı gördünüz. Ama Almira bir türlü bulamıyor onu. <laughs>
Ya gülme.
Çok eğlenceli. Hadi ondan dokuza sayıyorum geri.
Ne? Ama ben sana öyle bir şey yapmadım.
Ama ben çok çabuk bulmuştum.
Yo. Yo, o kadar çabuk bulmadın.
Bulmuştum. Tamam, yirmiden geriye sayayım.
Otuzdan.
Tamam. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, evet.
Buralarda mıydı? Buralardaysa hiçbir yer yok ki.
yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört.
Pes.
Aa, buldum.
Buldum.
<laughs> Bravo.
Sıra bende. Şimdi ben
Arkadaşlar tam pes demişken istemeden de olsa oyuncağı buldu. Nasıl yere saklamıştım?
konfeti patlatayım kendime.
Nasıl saklamıştım ama doğru söyle.
Basitmiş ama ben bulamamışım birazcık.
Ha, hanımefendiye bakın. Basitmiş, ben bulamamışım diyor. Bence zordu. O nedenle bulamadın. Bence güzel yere saklamıştım.
Başlayalım. Hadi ben de sıra.
Tamam, odayı toplasaydık biraz.
Bir ben yapayım bir.
Tamam, neyi saklayacağını göster.
Tam bir, bir odaya şunları bir masaya koyayım.
Hadi sakladın mı?
Hayır. Neyi saklayacağımı bir göstereyim. Neyi saklasam?
Al kızım.
Ee,
Hadi sakla.
bakalım. Neyi saklayacağımı bir bulayım.
Gülüşleriyle doldu dünya ne tatlısı Bluey ve Bingo.
Ben de Bluey Bingo şarkısını dinleyeyim.
Ne güzel bir dostluk, eğlence ve sevgi.
Bunu.
Neyi?
Her şeyde buluşur
Bu. Mor kedi.
O ne, kedi mi? Mor kedi.
E, mor kedi. Nereye yapsam acaba?
zaman.
Bluey ve Bingo.
Ayrılmazlar asla.
Birazcık zor olmasını istiyorum.
Evet, Almira saklıyor arkadaşlar şu an ve ben görmüyorum. Başka tarafa bakıyorum. Acaba nereye saklayacak? Acaba hemen bulacak mıyım? Mor kedi saklıyor arkadaşlar.
Bitti.
Saklamış. Odanın da ay oda ne kadar dağınık.
Hadi ara.
Of ya, acaba ararken <laughs> Aa, direkt bulmam. Ay ben çok <laughs> Arkadaşlar şu an Almira'nın suratını görmeniz gerekir. Tam olarak şunun gibi mutsuz. Tam olarak karakteri gibi. Ben de dans ediyorum.
Anne, bak ben mola veriyorum.
Ben de dans ediyorum. Oh yeah, oh yeah.
Hadi sen, sen sakla, ben de ara babamlayım anne.
Arkadaşlar şimdi yeniden ben saklayacağım ama bu oda çok dağınık. Ben de dağınıkken hiç saklamayı sevmiyorum. Nasıl yapacağız bilemedim şu an. Acaba toplasam mı bir tur? Ne diyorsunuz? Çok dağıtmış ya. Gerçekten çok dağıtmışsın.
Yani insan biraz toparlar ya.
Neyi saklıyorsun?
Henüz karar veremedim neyi saklayacağıma.
Tamam hadi var.
Çok dağıtmışsın buraları.
Hadi neyi saklayacaksın?
Bir daha böyle yapma. Tamam mı?
Hadi neyi saklayacaksın söyle.
Karar veremedim henüz. Önce bir toplayayım.
Söyler misin? Sıkıldım.
A, kardeşim buraları toplamam gerek. Çok dağıtmışsın.
Tamam toplarız.
Dağınık yere ben nasıl sak şey yapayım, saklayayım zaten.
Saklarsın. Tam böyle oldu işte artık.
Evet. İyi mi?
İyi.
Şu kitap. Bu ne? E, sen de git.
Hadi elinde kitabı bırak.
Kitap okuyorum ben şu an. Müsait değilim.
O zaman nasıl topluyorsun?
Bir dakika. Sen topluyorsun. Sen dağıttın.
Ben toplamıyorum.
Tamam, sen de git. Oh be, ev toplandı. Çok mutluyum şu an.
Hadi sakla.
Neyi saklasam?
Neyi saklayacaksın?
Hmm, bakayım şu kuş saklanıyor mu? Mm-mm. Arkadaşlar sizce neyi saklayayım?
Hadi sakla artık. Neyi saklayacaksın?
Çok kararsızım. Müziği değiştirelim. Ee, bence şunu saklayayım. Çok mu büyük?
Çok küçük bir şey olmasın ama. Çok küçük olmasın.
Küçük değil ki bu müzik kutusu.
Ha bu müzik kutusu iyi işte.
Tamam, müzik kutusunu saklayacağım.
Sakla. Bakmıyorum.
Olmadı. İstediğim yere saklayamadım şu an arkadaşlar onu. Bir şey söyleyeceğim. Müzik kutusunu kapatmam gerek. Çünkü müzik sesi çıkarıyor, oradan belli oluyor.
Sakladın mı?
Hayır, henüz saklamadım. Gider misin? Hemen de geldi ya. Arkadaşlar ya, nereye saklayacağımı bulamıyorum gerçekten. Tamam, sakladım. Sakladım, hadi bakalım. Bakalım bulabilecek misin? Nani, seninki orada. <laughs> Ya arkadaşlar ben ne kadar hızlı buldum yine. Çok komikti. Ben çok eğlendim bu videoda. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Sen de eğlendin mi Almira? Kafa sallıyor arkadaşlar. Hayır yani diyor.
Arkadaşlar nereye koydu acaba? İpucu. İpucu.
İpucu veremem.
Ama veriyorsun ben.
Şu an veremem. Daha başındasın yani.
İpucu.
Çok kolay bulursun aslında.
Buldum.
Nerede?
Bu.
Hayır, onu saklamadık ki. Müzik kutusunu sakladık. Bu burada değil. Yine sana ipucu veriyorum. Bu bölümde değil.
Başka ipucu. Bu bölümde mi?
Bilmem.
Ama iki ipucu veriyor.
Orada olmadığını söyledim. Hadi biraz ara ama artık. Şu bingo ile ara.
Peki bu bölüm? Bu bölümde mi?
Bilmem. Evet, o bölümde.
Bu bölümde. Yani bu bölümde de değil.
Evet. Biraz. Ay sanki yaklaştım mı ne arkadaşlar?
Kutu hadi gel kutu.
Arkadaşlar çok güzel bir yere saklamışım ya yine ben. <laughs>
Buldum, buldum, buldum. Bir de ben saklayayım acaba. Sonunda buldum.
Oo arkadaşlar valla ben çok eğlendim. Almira sen de eğlendin mi?
Evet. Bir de ben saklayabilir miyim?
Ee, başka bir odada da yine saklambaç oynayalım mı?
Tamam.
Arkadaşlar bu odada bence yeteri kadar saklambaç oynadık. Ee, istediklerimizi de bulduk. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Almira eğlendin mi?
Eğlendim.
Tamam, o zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Ne diyoruz?
Nereye? Abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmuyoruz. Bay bay yapalım Bluey ve Bingo olarak.
Bay bay.
Canım sen kitabını bırak artık. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.